Herkese merhaba. Bugün sizlere son dönemde oldukça dikkat çeken ve tartışma yaratan bir kripto para biriminden bahsedeceğim. TRUMP Coin. Bu coin adından da anlaşılacağı gibi Donald Trump ile ilişkilendirilen bir meme coin. Peki nedir bu TRUMP Coin? Ne amaçla geliştirildi ve en önemlisi yatırım yapmayı düşünüyorsanız nelere dikkat etmelisiniz? Bu detayları size anlatacağım. Bu detayları bu Trump Coin'in resmi belgesinden çevirdim. TRUMP Coin, Donald Trump'ın idealleri ve inançlarını desteklemek amacıyla tasarlanmış bir meme coin. Yani bir mizah ya da tema tabanlı kripto para birimi. Gerçekte bir problemi çözdüğü yok yani. Meme coin dedik. Bu token Solana blockchain üzerinde çalışıyor ve Trump Fight Cards adı verilen dijital koleksiyon kartları sunuyor. Bu kartlar Donald Trump'ın kişiliğiyle ilgili önemli anları öne çıkarmayı hedefliyor. TRUMP Coin toplam arzı 1 milyar token arkadaşlar. Toplam arzı. Ve bu arz 3 yıl boyunca kademeli olarak arttırılacak. Önümüzdeki 3 yıl içinde bu 200 milyon token şu an piyasaya sürüldü ve 3 yıl içerisinde 1 milyar token'a ulaşacak. Yani 5 kat artacak. Bunun arkasındaki ekipler var. Bazı teknik ekipler var. Ayrıca projenin Donald Trump tarafından da desteklendiği belirtiliyor. Tabii bu token'ın yatırımcılar için de riskleri var. Birincisi volatilite riski. Kripto para piyasası genel olarak çok dalgalıdır. TRUMP Coin değeri de piyasa koşullarına göre hızlı bir şekilde artabilir veya düşebilir. Şu an bir artış yaşanıyor olabilir ama daha sonra bu yüksek artış yerini düşüşe bırakabilir. Burada dikkatli olmak gerekiyor. Bir diğeri arkadaşlar likidite riski. Bir varlığın kolayca alınıp satılabilmesi anlamına geliyor. Eğer Trump Coin'in likiditesi düşükse istediğiniz fiyattan satmakta zorlanabilirsiniz. Bir diğeri talep riski. TRUMP token'ın değeri piyasa talebine bağlıdır. Eğer token'a olan ilgi azalırsa değeri olumsuz etkilenir. Bu tür meme coin'ler bir anda artar ve hızlı bir şekilde de düşer. Aslında bu TRUMP Coin Solana ağı üzerinde açıldığından Solana'nın fiyatına da pozitif etki yaptı. Yani aslında Solana yatırım yapan yatırımcılar da buna dikkat etmesi gerekiyor. TRUMP token eğer bir gün ya da Solana layer'ı üzerinden açılan tokenlar, meme coin'ler bir gün düşerse Solana fiyatı da hızlı bir şekilde düşebilir. Dikkat etmek lazım.
Bu token değeri tamamen kullanıcıların talebine bağlı. Trump Coin'e olan ilgi azalırsa fiyatı düşer. Bir diğer risk düzenleyici riskler. Kripto paralar dünya genelinde farklı düzenlemelere tabidir. Eğer yasal düzenlemelerde bir değişiklik olursa Trump Coin'in kullanımı ve değeri de etkilenebilir. Bir diğer risk arkadaşlar konsantrasyon riski. Projenin arkasındaki ekip tokenların büyük bir kısmını elinde tutuyor. Bu durum piyasa üzerinde olumsuz etki yapabilir. Siber güvenlik riski. Kripto paralar her zaman siber saldırılara karşı savunmasızdır. Bir hack olayı yatırımcıların kayıp yaşamasına neden olabilir. Bu konuda Kuzey Kore'de bayağı saldırı oluyor. Adamlar borsalara saldırıp, kripto borsalarına saldırıp paralar çalabiliyorlar ya da hesaplara saldırıp çalıyorlar yani. Kod hataları ve teknik riskler. Akıllı sözleşmelerde bir hata ya da güvenlik açığı Trump Coin'in işleyişini tehlikeye atabilir. Bir diğer arkadaşlar rekabet riski olabilir. Sadece meme coin'ler Trump Coin değil, aynı zamanda Pepe veya başka meme coin'ler de var ve bunlarla rekabet ediyor. <clears throat> Eğer yeterli benimsenme oranına ulaşmazsa değeri olumsuz etkilenebilir. 3 yılda 5 kat artacak. Herhangi bir şekilde Trump'la ilgili bir gelişmede hızlı bir şekilde düşüş veya artış olabilir. Sonuç olarak arkadaşlar Trump Coin hakkında temel bilgileri ve taşıdığı riskleri sizlerle paylaştım. Unutmayın ki kripto paralara yatırım yapmak ciddi bir risk içeriyor ve her zaman kendi araştırmanızı yapmanız gerekir. Risk toleransınızı iyi değerlendirin ve asla kaybetmeyi göze alamayacağımız bir miktarda yatırım yapmayın. Mesela sahibinden.com'dan Trump Coin'e yatırım yapılacak deyip arabasını satanlar bile gördüm. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere.